Bismillahirrahmanirrahim. Alıştırmalara kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İhteril fi'lel münasibe. Uygun fiili seç. Mimma beynel gavseyni parantez içinden. Bi vad'i koyarak hâzihil alameti şu parantez içindeki işareti koyarak kema fil misal örnekte olduğu gibi. Tabi örnek vermiş ama örneği de kendisi seçmemiz yine seçmemiş. Yine seçme işi bize kalıyor. Şimdi birinci cümleye bakıyoruz. Boşluk var. Buraya fiil gelecek. At-tıflü çocuk, ez-zücace camı. Çocuk camı. Burada verilen fiillere bakıyoruz. Bir kesara fiili verilmiş, kırdı. Bir de inkesara fiili verilmiş, kırıldı. Tabii ki çocuk camı dediğine göre çocuk camı kırdı olur. Ee, yani müteaddi. Sağdaki fiil müteaddi, kırdı. İnkesara ise kırıldı. Lazım bir fiil. Bu boşluğa müteaddi bir fiil olan kesara fiili gelmesi gerekiyor. Kesara tıflü zücace. Çocuk camı kırdı. Ee, az önce konuyu anlatırken de arkadaşlar bir önceki videoda e, söylemiştik. E, müteaddi olan bir fiil infiale ya da iftale bablarına girdiği zaman lazım olur demiştik. Burada da onu görüyoruz. Mesela kesara müteaddi bir fiil kırdı. Ama infiale veznine girince lazım hale gelmiş, kırıldı manasına geliyor. Tabi burada kırıldı derken arkadaşlar meçhul fiille bunu karıştırmayalım. Hani meçhul fiil mesela kesara, bunu küsira desek kırdı, kırıldı. Yani biri tarafından kırıldı. Failin kim olduğunu bilmiyoruz. Ama buradaki inkesara'daki kırıldı manası meçhul fiildeki gibi bir mana değil. Camın kendi kendine parçalanması durumu. Yani bu Türkçe'de ona dönüşlülük deniyor sanırım. Dönüşlülük anlamında bir kırılma. Yoksa meçhul fiille e, bu e, alakalı değil yani. Meçhul fiille bunu karıştırmayalım. İkinci cümleye bakıyoruz. Yine boşluk var. El ke'su bil ma'i. Bardak su ile. Yani aslında şurayı zaten çözdüğümüzde hangi fiilin geleceğini anlayabiliriz. Bardak su ile ne olur? Doldu olur. Yani imtele olacak arkadaşlar. Buraya lazım bir fiil gelmesi gerekiyor. Çünkü bakın burada fail var. Failden sonra mansup bir kelime de yok. Yani harfi cerli bir ifade var. Harfi cerli olunca zaten e, lazım oluyordu. E, doğrudan mansup olarak alması gerekiyor müteaddi olması için fiilin. Bardak e, su ile doldu. İmtele'e doldu. Mele'e ise doldurdu demek. Yine az önce bahsettiğimiz kural. E, müteaddi olan bir fiil ki mele'e burada mesela müteaddi bir fiil doldurdu. Neyi doldurdu? Bardağı doldurdu mesela. Müteaddi bir fiil. İftale veznine geçince lazım hale gelmiş. Buradaki cümleye de lazım bir fiil e, gerekiyor. İmtele'el ke'su bil ma'i. Bardak su ile doldu. Bardak su ile doldurdu diyemeyiz yani. Hani bir fail olması lazım. Öyle dememiz için. Buradaki cümleye uygun olan mana e, imtele'de var. Doldu.
Diğer cümlede yine boşluk Allahu el müminine, Allah müminleri ilel hayri. Allah müminleri e, hayra. Şöyle hani bakıyoruz cümleye, Allahu damme almış yani fail. El müminine de arkadaşlar mansup olarak gelmiş. El müminune olsaydı mesela merfu olurdu. El müminine mansup olarak gelmiş. Ve başında harfi cer de yok. Yani doğrudan mansup olarak gelmiş. Değil mi? Buraya dolayısıyla müteaddi bir fiilin gelmesi gerektiğini tahmin edebiliriz. Allah müminleri hayra e, iletir. Yani hidayet etmek, iletmek manasında, göstermek, oraya doğru yönlendirmek manasına geliyor. Dolayısıyla yehdi olacak. Yani müteaddi bir fiil. Heda yehdi. Nakıs bir fiil. İkinci baptan nakıs bir fiil. Meşa yemşi gibi arkadaşlar. Heda yehdi. Heda iletti, hidayet etti. Yehdi iletiyor, hidayet ediyor. Yehdillahul müminine ilel hayri. Allah müminleri hayra iletiyor. Yine bahsettiğimiz kural heda yehdi fiil arkadaşlar. İhteda yehtedi iftiale veznine girince lazım hale gelmiş. Yehtedi kendiliğinden doğru yolu bulmak manasına geliyor. Hani duymuşsunuzdur işte mesela gayrimüslim olan bir kimse ihtida etti derler. Yani İslam'ı araştırdı ve kendiliğinden doğru yolu buldu manasına geliyor. Heda yol gösterdi. Yani birisi birisine yol gösteriyor. Ama ihteda ise yolunu kendi kendine bulması, yani lazım bir fiil. İhtida etti. Burada müteaddi bir fiil lazım. O da yehdi. Üçüncü cümlemizde boşluk. Es-sahifetü gazete fail var arkadaşlar. Bakın. Ahbara mansup bir kelime var. Fetha almış. Gazete haberleri. Neyin haberlerini? El-udve nil İsrailiyyi. Ben burada harekeyi yanlış koymuşum. Kesre olması gerekiyor arkadaşlar. Muzafın ileyhtir çünkü burası. Ee, İsrail'in düşmanlığının haberlerini. Ehbara muzaf, el udvanil İsrailiyyi de el udvan muzafın leyh, el İsraili de muzafın leyhin sıfatı olacak. Gazete İsrail'in düşmanlığının, İsrail düşmanlığının haberlerini ne diyebiliriz? Tabii ki yaydı diyebiliriz. Yani neşarat. İnteşarat demiş bir de yayıldı. Yine burada aynı yukarıdaki örneklerde olduğu gibi arkadaşlar müteaddi olan bir fiil iftale veznine girince lazım hale gelmiş. Bize burada ee, şey lazım. Müteaddi olan bir fiil lazım. Çünkü fail var, mef'ulün bih var. Gazete İsrail'in düşmanlığının, saldırganlığının haberlerini yaydı. Yayıldı olmaz.
El ceyşu alel a'dai. Ordu düşmanlara karşı. Bakın burada harfi cer bize ipucu veriyor arkadaşlar. Şu örneklerde olduğu gibi. Bilme ile olduğu gibi tıpkı. Ale var burada. Demek ki ordu düşmanlara karşı, buraya lazım bir fiil gelecek. Ne olabilir? Zafer kazandı. O da intasara fiilinde var. İntasaral ceyşu alel a'dai. İntasara fiili az önce de bahsettiğimiz gibi nasara yardım etti demek veya burada zafer kazandırdı manası verdim ben buraya uygun olduğu için. Yardım etti, zafer kazandırdı. İntasara ise zafer kazandı. Şurada olduğu gibi hede yol gösterdi. İhtede kendi yolunu buldu. Nasara yardım etti, zafer kazandırdı. İntasara zafer kazandı kendisi. Dolayısıyla burada lazım bir fiil lazım bize. Çünkü mansup bir kelime yok. Fail var. Harfi cerle, harfi cer araya girmesiyle ancak mef'ulün bih almış ki buna mef'ulün bih gayri sarih diyoruz demiştik. Bunun için buraya intasara fiilinin gelmesi gerekiyor. Diğer cümlemizde e, İsamün fail var burada arkadaşlar. İsam ile saffi sınıfa müteahhiran geç. Yani İsam sınıfa, bakın yine harfi cerli bir ifade var. Değil mi? Yine buradan da lazım bir fiilin gelmesi gerektiğini anlıyoruz. İsam sınıfa geç geldi. Hadara. Geldi yani neyi geldi sorusunun cevabı yok. Lazım bir fiil. Buraya hadara fiili gelecek. Ahdara ise arkadaşlar e, konuyu anlatırken söylemiştik. E, sülasi olup da lazım olan bir fiili biz eğer ef'ale ya da fe'ale bablarını aktarırsak onu müteaddi yaparız demiştik. Burada da öyle bir durum olmuş. Yukarıdaki örneklerde hep tam tersiydi. Sülasi olan fiiller müteaddiydi. E, infiale ya da iftale bablarına girince onlar lazım oluyordu. Burada ise tam tersi bu durum var. Hadara lazım bir fiil sülasi. Onu mezit yapıyoruz. Ahdara ef'ale veznine aktarıyoruz ve bu şekilde müteaddi hale geliyor. Hadara geldi. Ahdara getirdi. E, burada İsam sınıfa geç getirdi olmaz. Geldi olacak. Lazım bir fiil gelecek boşluğa. Diğer cümlemizde Allahu umurake, Allah senin ömrünü, bakıyoruz tale uzadı demek. Etale uzattı demek. Bu dua cümlesi arkadaşlar. Hani biz bunu mazi olarak çevirmeyeceğiz. Ee, emir şeklinde çevireceğiz bu fiilleri. Allah senin ömrünü uzatsın. Tabi uzatma anlamı da hangisinde var? Etale'de var. Zaten Allahu fail, umurake bakın e, fetha almış. Mansuptur. Mef'ulün bih çünkü. Dolayısıyla e, bu da aynı yukarıdaki gibi hadara gibi arkadaşlar. Tale uzadı. Lazım bir fiil. Etale ise e, ef'ale veznine girmiş ecvef bir fiil e, ve müteaddi hale gelmiş. Uzadı, uzattı. Allah ömrünü uzattı yani uzatsın anlamında.
Evet. Arka sayfaya geçtik arkadaşlar. Burada da boşluk. Boşluktan sonra hataru. Hatar tehlike demek. Risk demek veya el harik yangın. Yangın tehlikesi. Bakın burada mansup bir herhangi bir kelime yok. Yangın tehlikesi yok oldu. Ortadan kalktı, geçti. Zale. Buraya lazım bir fiil gelecek. O da zale. Yangın tehlikesi geçti. Zale hatarul hariki. Yangın tehlikesi ortadan kalktı. Ezale ise arkadaşlar giderdi manasına geliyor. Ezale yüzüylü izaleten gidermek, ortadan kaldırmak, yok etmek. Ee, burada bu müteaddi oluyor. Yine az önceki örneklerde olduğu gibi arka arkaya geldi bakın. Sülasi olan lazım bir fiil if'al babına girince müteaddi hale geldi. Üç örnekte de. Son cümlemiz, bu alıştırmanın son cümlesi. El ebu fail arkadaşlar, bakın ibnehu derken bu nunun üzerinde fetha var. Yani mef'ulün bih olarak gelmiş bu ifade arkadaşlar. Fail ve mef'ul var. O zaman buraya e, müteaddi bir fiil gerekiyor. Baba oğlunu ateşten uzaklaştırdı. Eb'ade. Eb'ade fiili uzaklaştırdı manasına geliyor. Eb'ade fiili arkadaşlar müteaddi bir fiil. İftial babına sokulunca bu fiil ibteade şeklinde uzaklaştı. Yani lazım bir fiil, fiil haline geliyor. Mesela cümlede el ebu olmasaydı, el ibnü ya da el ibnehu kelimesi olmasaydı onu çıkarsaydık ibteade olabilirdi. İbteadel ebu anin nari diyebilirdik ama ibnehu kelimesi olduğu için ebade dememiz gerekiyor. Baba çocuğunu ateşten uzaklaştırdı. Dördüncü alıştırmayı yapmıyoruz arkadaşlar. Direkt beşinci alıştırmaya geçiyoruz. Beşinci alıştırmada bizden ne istiyor bakalım. Havvilil ef'alel lazimete ila müteaddiyetin. Lazım olan fiilleri müteaddi fiillere dönüştürünüz. Müstainen bima beynel gavseyn, parantez içindekilerden yardım alarak. Burada daha önce öğrendiğimiz kuralı hatırlayacağız arkadaşlar. Yani lazım olan e, sülasi fiilleri ef'ale ya da fe'ale bablarına soktuğumuzda müteaddi hale geliyordu. E, örnek hadara lissu, hırsız geldi. Hadara lazım bir fiil. Burada parantez içinde eşşurtı kelimesini vermiş. Polis kelimesini. Polis kelimesini biz fail yapıyoruz. Ve fiili de hadara fiilini de ef'ale veznine sokuyoruz. Ahdara şurtiyyul lissa. Fiil, fail ve mef'ulün bih. Polis hırsızı getirdi. Haracet tullabu. Öğrenciler çıktı. Burada el üstad kelimesini vermiş. Hoca kelimesini. Ahracel üstâzu tullâbe. Hoca öğrencileri çıkardı. Direkt ef'ale veznine soktuk. Sülasi olan fiili, lazım olan fiili ve müteaddi yapmış olduk.
Şa'al haberu. Şa'a yayıldı demek arkadaşlar. Yayıldı. Yani lazım oldu anlaşılıyor zaten. Lazım bir fiil. Şa'al haberu sadece fail almış bakın. Mef'ulün bih yok. Beyne zarftır arkadaşlar. O mef'ulün bih değildir. Onu mef'ulün bihle karıştırmayalım. Beyne zaten sonundaki nun her zaman fethalı olur. Beyne. Eğer başında harf cer yoksa bu e, mef'ulün bih değil. Onunla karıştırmayın lütfen. Şa'a yayıldı demek. El haberu haber yayıldı. Beynen nas insanların arasında yayıldı. Burada bu fiil lazım bir fiil. E, Es-sahife kelimesini vermiş. Yani gazete. Eşâat es-sahifetü. Burada sahife kelimesini fail yaptığımız için e, fiil de ona göre müennes oldu arkadaşlar. İf'al babına soktuk. Şa'a, eşa'a. Eşâ'atis sahifetül ahbara. Gazete haberleri yaydı. Şa'a yayıldı. Eşa'a yaydı. Artık müteaddi hale gelmiş oldu. Kim yaydı ya da ne yaydı? Gazete. Neyi yaydı? Haberleri. Artık müteaddi hale geldi. Gametil masani'u. Fabrikalar kuruldu. Game yegum aslında ayağa kalkmak demek. Fakat bu gibi yani fabrika gibi ifadeler için ayağa kalktı diyemeyiz. Kuruldu diyelim. Fabrikalar kuruldu fil medineti şehirde. Burada eddevle kelimesini vermiş. Devlet kelimesini. Onu fail yapacağız. Masaniyeyi de mef'ul yapacağız. Egameti devletul masani'a fil medineti. Devlet şehirde fabrikaları kurdu. Game kuruldu. Egame e, kurdu. Kuruldu tabi lazım bir fiil oluyor. Kurdu ise neyi kurdu? Yani müteaddi bir fiil oldu arkadaşlar. Kethuratil es'iletü. Kethura yeksuru beşinci baptan çok olmak demek. Bu da <clears throat> lazım bir fiil. Sorular çok oldu veya sorular çoğaldı. Et-tullab kelimesini fail yapacağız. Kethra'yı da ef'ale veznine sokuyoruz. Ekthara. Ekthara çoğalttı. Et-tullabu öğrenciler, el-es'ilete soruları. E, tabii Türkçe'ye çevirdiğimizde şöyle diyebiliriz. Öğrenciler çok soru sordu. Yani o anlamda aslında bu cümle. Ama kelime kelime yaptığımızda öğrenciler soruları çoğalttı. Yani artık ekstra müteaddi bir fiil haline gelmiş oldu. Hem fail aldı hem de mef'ulün bih aldı. Nâmet tıflü. Çocuk uyudu fi seririhi yatağında. Nâme uyudu. Lazım bir fiil. El ümmü kelimesi var. Anne kelimesi. Bunu fail yapıyoruz. Enâmetil ümmü tıfle. Anne çocuğu uyuttu.
Tabi biz genelde ef'ale veznine soktuk. Mesela bu nâme fiili için özellikle hani nevveme diye de tef'il babında yani fe'ale veznine de sokabilirdik. Nevvemel, nevvemetil ümmü tıfle. Konuyu anlatırken de zaten bu örnek e, orada da geçmişti arkadaşlar. İki şekilde de yapabiliriz bunu. Hem ef'ale hem de fe'ale veznine sokmamız mümkün. Vasale zâbitu ila mekanil hadisi. Subay olay yerine geldi, ulaştı. Ulaştı, vasale fiil de lazım bir fiil. Burada parantez içinde eşşurtiyü kelimesini vermiş. Biz ne yapıyoruz? Vasaleyi ef'ale veznine sokuyoruz yine. Yani işimiz kolay. Alıştırmanın tamamında arkadaşlar ef'ale veznini kullanabiliriz. Evsale ulaştırdı. Eşşurtiyü polis ezzabita subayı ila mekanil hadis olay yerine ulaştırdı. Burada evsale olunca artık müteaddi bir fiil haline dönüştü. Va'al gırşu kuruş kayboldu. Va'a yazı'u bu da zayi olmak, yitmek, kaybolmak. Bu da e, lazım olan bir fiil arkadaşlar. Zaten fail almış, mef'ulün bih de almamış. Es-sabiyyü çocuk kelimesini vermiş. Burada bu kelimeyi kullanarak fiili de müteaddi yapacağız. Yine if'al babına sokuyoruz arkadaşlar. Eva'a kaybetti. Va'a kayboldu. Eva'a kaybetti, yitirdi. Kim? Es-sabiyyü çocuk, fail var. El gırşeyi de burada mef'ulün bih yaptık. Çocuk kuruşu kaybetti. Kemulel meşru'u. Proje tamamlandı. Proje tamamlandı. Kemüle yekmülü. Bu da kesure yeksuru gibi beşinci baptan ve e, bu da e, lazım bir fiil. El mühendis kelimesini kullanacağız ve kemüleyi de yine if'al babına sokarak müteaddi yapıyoruz arkadaşlar. Ekmele. Ekmele yükmülü ikmalen tamamladı. Ekmelel mühendisul meşru'a. Mühendis projeyi tamamladı. Kemüle tamamlandı, tamam oldu. Proje tamam oldu. Mühendis projeyi tamamladı. Böylece bu da e, müteaddi bir fiil haline dönüşmüş oldu arkadaşlar. Aslında altıncı alıştırmadan sorumlu değiliz ama bunu da yapmanızı ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Konuyu daha iyi anlamanız açısından. Havvilil ef'alel müteaddiyete fil cümeli taliyeti ila lazimetin. Burada tam tersini istiyor. Müteaddi fiilleri lazım fiillere dönüştürün diyor. Müteaddi olan bir fiil infeale ya da iftale bablarına aktarıldığında lazım hale dönüşüyor demiştik arkadaşlar. Burada bunun örnekleri var. Mesela örnekte kesertul kaleme. Keser kısmı fiil, tü fail, el kaleme mef'ulün bih. Bu müteaddi bir fiil. Bunu infiale veznine sokmuş arkadaşlar. İnkesaral kalemu. Kalem kırıldı. Artık mef'ulün bih yok. Sadece fail var. Fiil lazım hale geldi.
İkinci örnek mele'tü zücacete. Mele'e fiili az önce de geçmişti. Doldurdu demek. Yani müteaddi olan bir fiil. E, şişeyi ben doldurdum. Mele fiil, tü fail, ezzücacete mef'ulün bih. Bunu da iftiale veznine sokmuş arkadaşlar. Mele'e imtele'e. İmtele'etiz zücacetu şişe doldu. Burada arkadaşlar ben burada belirttim. bir, iki, beş ve sekizdeki fiilleri infiale veznine, geri kalanları da üç, dört, altı ve yedidekileri de iftihale veznine sokuyoruz. Fetehal harisul bâbe, bekçi kapıyı açtı. İnfetehal bâbu, kapı açıldı. Artık lazım oldu. Açtı, açıldı. Gata as-sabiyyül hable, çocuk ipi kesti. İngata al hablu, ip koptu. Kesti, koptu. Medde sailu yedehu, isteyici, dilenci elini uzattı. Müteaddi bir fiil. İmteddet yedü saili, dilencinin eli uzandı. Artık lazım hale geldi. Nasarallahul müminine, Allah müminlere yardım etti, zafer kazandırdı. İntasaral müminune, müminler zafer kazandılar. Sarafal, sarafel müdiru sahafiyyine, müdür gazetecileri yolladı, çevirdi, geri gönderdi manasında. İnsarafe sahafiyyune, gazeteciler ayrıldılar, geri döndüler. Lazım oldu artık. Ekmelel üstâdü şerha, hoca açıklamayı tamamladı. İktemele şerhu, açıklama tamamlandı. Neşera Ömer ibnül Hattabil adle beynel müslimin. Ömer bin el-Hattab Müslümanlar arasında e, adaleti yaydı. İnteşerel adlu beynel müslimin. Müslümanlar arasında adalet yayıldı. Artık lazım hale geldi. Yaydı, yayıldı. Gassemel ebu et-tüffâhate beyne ebnâihi. Baba elmayı çocuklar arasında taksim etti, bölüştürdü. Müteaddi. İngasemetit tüffâhatu beynel ebnâ. Elma çocuklar arasında taksim edildi, bölündü. Artık lazım hale gelmiş oldu arkadaşlar.